Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda Arduino Uno ve Mblock programı yardımıyla karanlıkta otomatik yanan gece lambası uygulaması yapacağız. Önce malzemelerimizi tanıyalım. 1 adet LDR, 2 adet direnç, 2 adet direncimiz, 1 adet LED'imiz, jumper kablolarımız, USB kablomuz, breadboard'umuz ve kartımız. Şimdi malzemelerimizi breadboard'umuzun üzerine yerleştirelim. İlk olarak LDR'mizi breadboard'umuzun üzerine yerleştirelim. Daha sonra LED diyotumuzun bir bacağından jumper kablomuzla GND'ye bağlantı kuralım. Diğer bacağından da analog pinlerden birine bağlantı kuruyoruz. Bir dakika, kısa alacağım. Bu kısa da biraz daha kısaları var. Tamam, şöyle. Ben A0 analog pinine gitmek istedim. Peşinden bir adet direncimizi analog pine bağlantı kurduğumuz bacağa bağlıyoruz. Analog pine bağlantı kurduğumuz bacak beyaz kablo. O yüzden buradan şey yapacağım. Takacağım direncimizi. Bu direncin diğer bacağından da jumper kablomuz ile 5V'ye gidiyoruz. 5V yani 5 volta gideceğiz. Tamam. Şimdi ledimizi takalım. Karanlık olduğunda ledimiz yanacak. Aydınlık olduğunda ledimiz sönecek. Ledimizin eksi ucunu 15'e taktım. Artı ucunu buraya taktım. Ledimizin artı bacağına bir tane direnç takıyoruz. Artı bacağımız burası. Bir dakika. Tamam.
Bu direncin baştaki bacağından dijital pinlerden birine bağlantı kuruyoruz. Yakın olsun diye en dibe taktım. Ben ikinci yere takmak istiyorum. Daha sonra LED'in diğer bacağından, yani eksi olan bacağından GND'ye bağlantı kuracağız. Daha önce ben LED diyotun bir bacağını GND'ye bağlamıştım. O yüzden buraya bağlantı kuracağım. Siz isterseniz kart üzerindeki yere bağlantı kurabilirsiniz. Tamam, şöyle. Siyah GND'ye gitmiş. O yüzden sol tarafa takacağım. Devremizi kurduk. Sıra Mblock programı yardımıyla kodlarımızı oluşturmaya geldi. Olaylar kısmından tıklandığında bloğumuzu alıyoruz. Biz kurduğumuz devrenin sürekli tekrar etmesi için ne yapıyorduk arkadaşlar? Kontrol kısmından sürekli tekrarla bloğunu alıyorduk. Yine buradan eğer ise değilse bloğunu alarak şart koyuyoruz. Yani led karanlıksa yansın, aydınlıksa sönsün. Buradan içine koyacağız. Daha sonra işlemler kısmından büyüktür alıp buraya koyacağız. Şekli var zaten orada. Bazı arkadaşlarımız karıştırabilir. Daha sonra robotlar kısmından A0 analog pine oku bloğunu alıyoruz. Sonra buraya koyacağız. Onun karşısına 450 yazıyoruz. Yine robotlar kısmından sayısal pini yüksek yap bloğunu alıyoruz. LED'imizi ikinci dijital pine bağladığımız için burayı 2 yapıyoruz. Burayı yapacağız 2. Bunun bir kopyasını çıkarıp alta koyacağız. Bir dakika. Tamam. LED'imizi söndürmek için burayı ne yapıyorduk? Düşük yapıyorduk. Yoksa hep yanar. Kodumuzu oluşturduk. Sıra bağlantılarımızı kontrol etmeye geldi. Kartlar kısmından Arduino seçili. Seri porttan COM4 bağlantımız aktif. Yazılımımızı Arduino'muza gönderiyoruz. Biraz bekleyelim yüklenmesini.
Yüklendi arkadaşlar. Şimdi programımızdan yeşil bayrağı tıklayacağız. Tıkladım. Gördüğünüz gibi elimi LDR'nin üstüne getirdiğimde karanlık oluyor ve LED yanıyor. Çektiğimde ise aydınlık oluyor ve LED sönüyor. Ben buraya 450 yazdım. Buraya. Siz buraya başka değerler yazarak neler olduğunu görebilirsiniz. Bu videom burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.